Kuantum aslında paket, ışık paketi demek. İlk defa 1900 yılında Max Planck tarafından ortaya atılıyor. Kara cisim ışımasını çözmeye çalışırken ışığın enerjisinin sürekli olarak değil de paketler halinde geldiğini ortaya atıyor ve bu şekilde çözebiliyor kara cisim eğrisini. Kara cisim ışıması eskiden beri bilinen bir şey. Örneğin güneş bizim için bir kara cisim. Kara cisim demek şu demek, üstüne soğurulan ışığı, üstüne gelen ışığı soğuruyor, yansıtmıyor. Yani güneş de bir ışık yansıtan bir cisim değil, sadece kendi ışımasını yapıyor. Ve güneşin bir kara cisim eğrisi var. Yani dalga boyuna göre geldiği maksimum, dalga boyuna göre verdiği enerji miktarı. Şimdi bu zaten biliniyordu deneysel olarak ama kuramsal olarak bunu açıklayamıyordu klasik fizik. 1900 yılında Max Planck bu eğriyi açıklayabilmek için, yani deneyle teoriyi uyuşturabilmek için kara cisim ışımasındaki ışınımın, radyasyonun, bildiğimiz elektromanyetik radyasyon, yani şu gördüğümüz ışık, onun böyle enerjisinin sürekli değil, kesikli paketler halinde geldiğini ortaya attı. Ve 1905'te Einstein yine fotoelektrik etki dediğimiz başka bir olayı yine bununla açıkladı. Yani enerji kuantizedir, paket pakettir. Ve böylece kuantum fiziği başladı. Aslında kuantum paket, öbeklenme demektir. Bunu günlük hayatta işte ne bileyim sık sık görüyoruz. İşte kitaplar öbek öbektir. Ekmek sobunları öbek öbektir ama başka şeylerin öbeklendiğini düşünmeyiz. Mesela bir yokuşta istediğimiz noktada durabiliriz zannederiz. Ya da bir enerji, işte ayın dünya etrafında dönerkenki yörüngesi herhangi bir yerde olabilir diye düşünürüz. Yani bir süreklilik var diye düşünürüz. Ama atom dünyasında öyle bir süreklilik yok. Öbeklilik var, kesiklilik var. Örneğin elektronlar atomun etrafında herhangi bir yörüngede olamazlar. Belli yörüngelerde olabilirler. Kesikli yörüngelerdir. İşte atomun enerjisi sürekli olamaz. Kesikli kesiklidir. Paket pakettir. Kuantum bu demek aslında.